Deprem dediğimiz olay çok büyük bir doğal afet. Ülkemizde bilindiği üzere aktif tektonik hatlar üzerinde yer alan bir ülke durumunda ve özellikle de ülkemizin birçok yeri deprem açısından risk barındırıyor.
Amasya'nın Taşova ilçesinde meydana gelen dört nokta altı büyüklüğündeki deprem Samsun'da da hissedildi. Bu deprem akıllara Kuzey Anadolu fay hattı üzerindeki şehirlerde deprem olacak mı, olursa etkileri nasıl olur sorularını getirdi.
Kuzey Anadolu Fayı ve Doğu Anadolu Fayı başta olmak üzere Batı Anadolu fay zonlarında da zaman zaman çok büyük ölçekli depremler yaşayabiliyoruz.
Depremle ilgili değerlendirmelerde bulunan Doçent Doktor Muhammet Bahadır, deprem dediğimiz olay çok büyük bir doğal afettir. Ülkemiz aktif tektonik hatlar üzerinde yer alan bir ülke durumundadır. Ülkemizin birçok yeri deprem açısından risk barındırıyor. Kuzey Anadolu Fayı, Doğu Anadolu Fayı ve Batı Anadolu Fay zonları başta olmak üzere çok büyük ölçekli depremler yaşayabiliyoruz. Son yaşanan Taşova depremi ise küçük ölçekli bir depremdir. Ortaya çıkarmış olduğu ise küçük bir enerji birikimidir. Eski binalarımızı yıkıyoruz dedik.
Son yaşanan Taşova depreminde ise bu küçük ölçekli bir deprem ve ortaya çıkarmış olduğu küçük bir enerji birikimi. Ama burada önemli olan nokta şu: acaba Kuzey Anadolu Fayı'nın bu segmentinde büyük bir deprem olur mu sorusunu aklımıza getiriyor. bin dokuz yüz kırk üç yılında Ladik merkezli büyük bir deprem yaşandı. Bu depremde Orta Karadeniz bölümünde Kuzey Anadolu Fayı büyük oranda bir enerji boşalımı yaşadı. Ama Kuzey Anadolu Fayı'nın şöyle bir özelliği var. Kronolojik bir deprem silsilesi görüyoruz Kuzey Anadolu Fayı'nda. Evet, bu sahada şu anda henüz büyük bir deprem olacak demek çok doğru bir yaklaşım olmaz. Ama şunu söylemekte fayda var. Türkiye'nin her an her bölgesinde, belirli bölgelerimiz hariç büyük bir deprem yaşama olasılığımız var. Şu anki elimizdeki mevcut teknolojik bilgiler, verilere bakıldığında depremin yeri ve zamanını maalesef net olarak belirlemek mümkün değil. Onun için yapacağımız en önemli şey şu: biz depreme hazırlıklı olmalıyız. Bunun için de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yapmış olduğu önemli bir çalışma var. Samsun geneline baktığımızda iki bin yüz seksen sekiz binanın riskli olduğu tespit edilmiş. Bu oldukça yüksek bir rakam. Biz bu rakamları aşağılara çekmek zorundayız. Hani normalde şehirlerimizi kentsel dönüşüme sokuyoruz. Eski binalarımızı yıkıyoruz, yenisine yenilerini yapıyoruz. Bu oldukça maliyetli bir iş. Bu nedenle yapacağımız binaları ne kadar kuralına ve kanuna uygun olarak yaparsak binalarımızın hem ömrü uzayacak hem de deprem gibi doğal afetlerden etkilenme oranı azalacaktır. Onun için binalarımızı mutlaka yönetmeliklere uygun, projesine uygun inşa etmeliyiz.